Arkadaşlar bin Hello Neighbor oynayacağız.
Arkadaşlar aslında biz oynuyoruz. Hello Neighbor 2 oynuyoruz. Şimdi 6 rakamı bulduk. Şimdi ha şuraya tıklayacağım galiba. Hayır. Orada 1576 diyor. Şimdi 1576. 1576. Oh anahtar.
Kardeşim Öktem söylesene.
He. Tamam, bu ne? Bir anahtarı. Ama niye anahtarı? Aa, akşam olmuş.
Akşam olur mehleye varıp.
Arkadaşlar bu sanırım o Hello Neighbor'ın evinin kapısının yeri, oraya bir bakmamız lazım. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Koş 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 koş. Ama bu ha şimdi evimize gidiyoruz arkadaşlar, çünkü sabah olmasını beklememiz lazım. Gece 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 olmaz. Gidelim de bir sabaha bekleyelim.
Gece gece yürüyoruz, yolumuz yakışık.
Evet.
Evet arkadaşlar. Hello Neighbor Kazım Usta, ne düşünüyorsun bu usta? Seni bitireceğiz bu usta. Gece oldu gitmişsin, buralar hep karışık. Gece gece yürüyoruz, yorumuzda yakışık.
Şimdi sıra bunda.
Annemizin işini bir bir çözeceğiz. Aklımıza kalbimiz birbiriyle barışık. Hello Neighbor bir ikili Kazım Usta.
Bir dakika, yani yanlış tuşa bastım, az kalsın çıkıp tekrar başlıyordum. Lan ne yapacağım ben burada? La şurada da levye var, makas var. O kadar uzun bir video çekiyoruz ki sanki. Dedim şu kaydı kamerayı alalım mı? Levye dursun en azından elimizde. Ya da gece dolaşalım ya. Gece çok iyi gidiyoruz. Ve gece de kimse bizi rahatsız edemiyor. Bak o yanan ışıklı var ya, o bizim fırıncı teyzenin evi. Bak evin ışıkları da görünüyor ama çok pis duruyor her yeri. Bize fırıncı da aha la hadi götüreyim. Tamam. Şimdi Hello Neighbor Kazım ustamızın evine gidelim. Orada bir kestirme yol var. Önce bir yolları bir deneyelim ya. Yeni olduğu için gözümüzden kaçan bir şey olmasın. Gel şey olacak çünkü yeni Hello Neighbor 2. Çık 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 çık. Tamam, çıkıyorum arkadaşlar. Abi kapı. Aslında bu bunu açıyor. Bu neydi? Bir ses duydum. Sen de duydun mu?
Evet.
Hello Neighbor olmasın?
Evet arkadaşlar, sizden ne kadar YouTube kanalımıza abone olun.
Abi maket ev. Bu Hello Neighbor'ın evine çok benziyor değil mi?
Evet. Aa evet. Aa hatırladım.
Ay yok, bu hikayesinde bu Hello Neighbor 2. Burası kilitli. Buraya bir tane. O neydi?
O neydi?
Ulan Kazım Usta mı yoksa?
Ulan bu evde çok kötü bir şeyler oluyor.
O ne?
Ben hissediyorum.
Kazım Usta!
Aa! Kazım Usta ele bildi ki biz onun yanına gidip yakalanacağız ama öyle sandık, biz öyle yapacağız. Çok akıllıyız.
Aa, burada bir tane maket ev var.
Dostlar biz
Aa, bir evi daha.
Aziz izleyeceğimiz biz o Hello
Allah Allah! Kaç kaç kaç. Kazım Usta, Kazım Usta.
Kazım Kazım kaç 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 kaç.
Ama burada biz yakalamıyor çünkü biz Ama bizim burada biz yakalamıyor. O büyük olduğu için biz küçüğüz. Bize burada yetiyor yer.
Ben ne yapacağım? Ha, burası garajı galiba. Na.
Oh.
Alamaz. Kaç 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 kaç.
Aa, Hello Neyber orada.
Lan takıldım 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 takıldım.
Kaç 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 kaç.
Takılma. Takılma arkadaşlar, takılmadım takılmadım. Şurada iyi bu cam kırıklarına basınca hep Kazım Usta geliyor ya.
Evet.
Bu arada arkadaşlar Kazım Usta bakın dışarı çıkamıyor, sadece evin içinde duruyor. Biz çöle çıkabilmiyor. Bak gördü gördü. Bak çöle çıkabilmiyor arkadaşlar, görüyorsunuz.
Kaç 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 kaç.
Bak çöle çıkabilmiyor. Çöle çıkmıyor. Tek evin içinde kalır. Onun çöle çıkma özelliği yoktu ama sadece birinde var. Kazım Usta bir gider misin? Allah. Arkadaşlar bence bizim o cam kırıklarına basmamamız lazım. Yoksa Kazım Usta bizim sesimizi duyuyor. Allah oradaymış. Kaç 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 kaç. Lan burayı levyeyle açtım da oraya ben neden açtım? Ama Kazım Usta hala geliyor ya. Lan gelmesin de. Lan buraya da bir anahtar lazım. Aa. Ay açtım açtım. Lan burası dışarı çıkıyor. Ne kadar kapı bulduk. Dışarı hepsi çıkıyor. Şimdi ne yapacağız biz? Boş boşuna nereden bir yere çıkmıyor.
Aa evet.
Lan bu pencereleri de bir açamadık ya. Lan ne yapacağız biz bu bıyıklı Kazım Usta'nın evinde?
Kardeşim Hello Neighbor'ın mahnısını okusana.
Al. Evet arkadaşlar bakın süper bir şarkı geliyor. Son 2, 3, 4. Hello Neighbor bıyıklı Kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta? Bırak artık peşimizi usta. Seni bitireceğiz bu usta. Yok gece oldu gitmişsin. Buralar hep karışık. Gece gece yürüyoruz yolumuzu yok. Annenin işlerini bir bir çözeceğiz. Aklımızda kalbimiz birbiriyle barışık. Hello Neighbor bıyıklı Kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta? Bırak artık peşimizi usta. Seni bitireceğiz bu usta. Seni bitireceğiz bu usta. Yo. İşte şarkı bitti. Bu arada arkadaşlar hırsız kuzenleri Aa, bak şurası. Bizim Kazım ustamız çocuk uşağına kızmış ve onu çatı katına hapsetmiş. Bizim onu oradan almamız lazım da bizim nasıl burada bak Kazım Usta hala orada ya. Neyse en azından o aşağılarda gelsin. Biz de biraz evi tanıyalım. Of. Evinde ne var ki? Boş boş bir oda işte. Aa, çıktık. Ya çıktık. Aa bir sandık. Bir dakika. Levi benim. Bu ne? Bu ne ya? Boş boşuna bir şey aldım arkadaşlar. Tabii tamam ya tamam. Anten mi bu? Antene çok benziyor da antene biraz benziyor. Tamam arkadaşlar. Şöyle bir Kazım ustamızın evini tanıdık. Pencere açılmıyor. Bu ne kadar açılmayan pencere var ya. Ulan bıyıklı Kazım Usta birincide de açılmıyordu. Ya.
Şimdi isim. O maket evler var ya, bence bizim o maket evleri oradan bir şey.
Kardeşim benim adım isim değil ki İsa.
Ha İsa, o maket evleri bir şekilde oradan almamız lazım da. Bak buraya bir tane haçar lazım. Bak ya niye orada dolaşıyorsun sen orada Kazım Usta?
Aa evet.
Ya bir bak yere demir attı çıkmıyor. Burada da bir tane soba var. Bak bizim o çocuğu, o uşağı o çatı katından yani evin tepesinden kurtarmamız lazım da ben nasıl kurtaracağım?
Evet.
O anten de bak. Umarım aşağı gelir Kazım Usta. Yok yukarı gelir. Lan bunlar da polisin evinden aldığımız yıllar oldu. Bak bak buraya da bir kalp anahtar lazım da. Hiç çok bulmadım ki. Arkadaşlar bir şey mi oldu? Ne oluyor? Ay alarm. Arkadaşlar hatırladınız Hello Neighbor 1. Cadılar Bayramı oynamıştık değil mi isim?
Evet.
Aa, bak. Abi makas da alamaz. Abi maketi. Bir dakika makasını açabilir galiba. Nerede? Kaç kaç kaç. Gelme gelme Kazım Usta. Bak. Bakın arkadaşlar dışarı çıkamıyor. Sadece evin içinde kalıyor. Lan da ne çok kötü bir ses geliyor ya. Büyük bir Kazım Usta da oralarda galiba. O bu açılıyor. Yes. Sanırım bu buraya ait. Yok. Aha bu buraya ait çünkü sarı. Son bir tane maket ev kaldı da onu da nereden bulacağım arkadaşlar ben? Bak Kazım Usta. Ya Kazım Usta. Oo kollarını açtı. Lan kollarını aç. Kaç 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 kaç. Ya Kazım. Lan gelme bu eve dedim sana çocuk. Bu ev benim. Dışarıda çıkamıyorum ki onu yakalayayım ya. Hep evin içinde kalıyorum. Bizi burada ne? Ay yakalamıyorum çocuk. Masa kim ellim oraya da masa koymuş. Ah, yukarı çıkıyor çıkıyor. Çık çık. Kazım Usta çık hemen.
Aa çok sinirliyim ha.
Ya Kazım Usta niye indin sen ya?
Aa, çok sinirliyim. Bura benim evim.
Kış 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 kış.
Ha, seni bulursam eğer ha, seni yakalayacağım.
Bak bak aşağıda son bir tane maket ev kaldı.
Buraya gel. Sen küçük haylaz.
Aşağıdaki son bir tane.
Ha,
Lan gelme Kazım Usta.
seni yandıracağım. Küçük meydan. Ha, ortadan kayboldu.
Maymun, küçük maymun.
Bu ne lan?
Eyvah!
Ha, kulağıma kötü sesler geliyor.
Geliyor. Nereden geliyorsun Kazım Usta?
<coughs> Geliyorum. Ha, demek sensin ha? Ha.
Lan gel lan buraya. Lan benim camlarımı niye kırıyorsun lan?
Ulan benim.
Seni gidi haylaz çocuk seni. Lan.
Makasımı da alayım. Kaç kaç kaç.
Hissediyorum.
Gel buraya seni gidi çocuk seni.
Buralarda.
Gel sen. Maket evimi bana ver lan. Yo, seni yakalayacağım.
Evet arkadaşlar, bugün de videomuz burada bitiyor.
Yo bir dakika, maket evine koyduk mu? Aa, anahtar var.